Herkese yeniden merhaba. Bugün öfkeyi konuşacağız ama öfkeyi böyle birazcık belki hoşumuza gitmeyecek, belki dinlerken biraz rahatsız olabileceğimiz bir yerden konuşacağız. Bu arada video içeriğini Spotify'da Terapist Zihni Podcast'inde de bulabilirsiniz. Önce tabii ki her zamanki gibi bu konuyu konuşmak aklıma nereden geldi, nereden esti oradan bahsedeyim. Geçen gün marketteydim. Kasa sırasında beklerken bir tane adam kasiyerle sert ve oldukça yüksek sesli bir şekilde konuşuyordu. Markette plastik poşetler artık kullanılmayacakmış, karton poşetlere geçilmiş ve plastik poşeti satışı yokmuş. Ben de o anda öğrendim. Adam da bundan çok rahatsız olmuş. Oldukça öfkeli bir şekilde, oldukça yüksek sesle kasiyer hanımefendiye bağırarak işte plastik poşet almak benim hakkım, e, bunu elimden alamazsınız, e, böyle bir şey olamaz, kanunen uygun değil gibi söylemlerde bulunuyordu. Karton poşet almak istemediğini söylüyordu kısaca. Ama dediğim gibi çok öfkeli, bağırıyor. Hatta böyle aldığı ürünleri vurarak falan tepkisini gösteriyor. Kasiyer hanımefendi de genç bir kızdı. Biraz böyle ağlamaklı olup müdürümü çağırayım, o sizinle ilgilensin, sorununuzu çözsün diyerek oradan ayrıldı. Ve ben ve oradaki herkes tabii ki hem üzüldü hem de öfkelendi. Bana sorarsanız yani ben kendi adıma çok öfkelendim. Öfkelendim ama öfkemin arkasında söylediğim gibi üzüntü duygum var. Yani hanımefendinin oradaki o zorlanmasına, bir şey diyememesine gerçekten çok üzüldüm. Yani buradaki örneğimiz poşet olayı. Bu poşetlerle ilgili değişikliğe bir vatandaş olarak tabii ki tepki gösterebiliriz, ses çıkarabiliriz, öfkelenebiliriz, ne bileyim üzülebiliriz. Bunu karşılayacak maddi durumumuz olmayabilir. Bunların hepsi çok doğal. Ama bana sorarsanız orada öfke yanlış bir hedefe yönlendiriliyor. Yanlış bir kişiye yansıtılıyor ve maalesef o kişi bu öfkenin kurbanı olmak durumunda kalıyor. Yani bu öfkenin hedefi gerçekten o kasiyer hanımefendi mi diye sormak istedim. Bugün bunu konuşalım istiyorum. Yani öfkemizin hedefi neresi? Herhangi bir duygumuzun hedefi, asıl kaynağı neresi? Ve bu duyguyu yanlış bir kişiye yansıtmaktan farklı bir yolu nasıl seçebiliriz? Benzer şeyleri çağrı merkezi çalışanlarıyla özellikle yaşayabiliyoruz. Benzer şeyleri çağrı merkezi çalışanlarıyla da yaşayabiliyoruz. Yani bir telefon operatörü ya da bir bankada çalışan e, çağrı merkezi görevlisi bizim sorunlarımızla baş etmesi gereken ilk kişi oluyor. Elimizin altındaki ulaşabileceğimiz ilk kişi. Yine söylediğim gibi öfkelenebiliriz, haksızlığa uğrayabiliriz, gereksiz ve yanlış ödemeler talep edildiğini düşünebiliriz. Fakat o kişi bu kararları veren kişi değil. O kişi en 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 son halkadaki kişi ve elçiye zeval olmaz diye bir sözümüz var ya, bence orası tam bu sözün yeri. Ben kendi mesleğimden, kendi deneyimimden de örnek vereyim.
İçinde bulunduğum için içeriden görebildiğim bir alan burası çünkü. Bizim alanımızda da maalesef çok temel, çok kökten, eskiden gelen ve yıllardır değişmeyen sistemsel problemler var. Bu problemlerin sonucunu, mağduriyetini öğrenciyken de yaşıyoruz, mesleğe atıldığımızda da yaşıyoruz. E, bizden çok büyük hocalarımızın yaşadığına, hala bu konularla ilgili zorlandıklarına da şahit oluyoruz. Çok fazla şeyle mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Bazen mücadele edemeyip çaresiz kalıyoruz. Dolayısıyla öfkeleniyoruz, çok öfkeleniyoruz. Ben de öğrenciyken de çok öfkeliydim. Şu anda da çok öfkelendiğim şeyler oluyor. Çaresiz hissettiğim oluyor. Fakat bunların kaynağını, kaynak sebebini bilip harekete geçeceksek ona göre hani kaynak sebep bu, asıl sebep bu, benim duygum buradan geliyor ve ben bu yolu seçebilirim diyerek yola çıkmak. Bence bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yoksa kabak çok rastgele bir anda birilerinin başına patlıyor. Elimizin altında ulaşabildiğimiz ilk kim varsa duygumuzun mağduru o oluyor maalesef diyebilirim. O yüzden bugün öfkemizin kaynağını, duygularımızla ilişkimizi, bu kaynağı nasıl bulabileceğimizi ve o duyguyu nereye nasıl yöneltmek istediğimizi, nasıl keşfedebileceğimizi, çalışabileceğimizi konuşacağız. Şimdi öfke çok sıcak, çok harlı, ateşli bir duygu. Ben öfke duygusunu çok da severim açıkçası. Hani market örneğinde dedim ya, kasiyer hanımefendiye ben çok üzüldüm. O anda üzüntümü bir şekilde belli edemeyeceğim için öfkem öne çıktı ve o yolla duygumu ortaya koyabildim. Yani öfke bazen ortaya koyamadığımız duyguların böyle bir öncüsü gibi bir görevde görebiliyor. O yüzden çok severim ben öfkeyi. <laughs> İşte o öfke anları o kadar sıcak, o kadar bunaltıcı ki sanki böyle lavlarını püskürten bir yanardağ gibi. Tam o anda tabii ki çok insani olarak neye öfkelendiğimizi, neden öfkelendiğimizi bilemeyebiliriz. Bunu yıllardır terapiye gitsek de anlayamayabiliriz, terapist olsak da anlayamayabiliriz. Bu çok insani bir şey. Bunu bir kenara koyuyorum öncelikle. Ama ben gerçekten neye öfkelendim? Burada neyi sorumlu görüyorum, neyi sorumlu tutuyorum? Bana ne yapıldığını düşündüm? Haksızlığa mı uğradım? Engellenmiş mi hissettim? Yanlış anlaşıldığımı mı düşündüm de öfkelendim? Beni en çok neler öfkelendirir? Ben en çok hangi durumlara düşmekten korkarım? Ne olmakla ilgili çok üzülürüm ki öfke birazcık bunların önüne geçebilir. Bunların hepsi üzerine çalışabileceğimiz ve gün sonunda kazanabileceğimiz beceriler. Bence bu kısmı çok önemli işte. Biz duygularımızla ilişkimize yakından bakmadığımızda, ben nasıl hissettiğimde nasıl davranıyorum sorusunun yanıtını yeterince bilmediğimizde en başta örnek verdiğim senaryolar ortaya çıkıyor. Öfke ya da herhangi başka bir duygu yanlış bir kaynağa yansıtılabiliyor, aktarılabiliyor. Yine parantez içinde söylüyorum, hayat içinde bunların olduğu da olacak. Çünkü hepimiz insanız. Bazen bu konuda mağdur olacağız. Bazen bu konuda mağdur eden taraf olacağız. Her birimiz birinin hikayesinde o kötü karakter olabileceğiz. Hayat bu. Arada yanılacağız tabii ki ama işte o öfkeyi yanlış birine yansıttığımızda o kişiye de haksızlık yapmış oluyoruz ve kendi öfkemizin sebebi olan haksızlığın aynısını bir başkasına yapmış oluyoruz. Mesele burada karışıyor. Öfkemin kaynağı neresi? Arkasındaki sebep ne ya da neler? Çünkü genelde bir sebep olmuyor. Hayat o kadar tek düze ilerlemiyor. Birkaç, birden çok farklı sebebin bir araya gelmesiyle ve tam o zamanda belki ortaya çıkmasıyla o öfke patlamış oluyor. Biz o öfkenin faturasını en elimizin altındakilere kesersek, hatta bazen kendimize de kesiyoruz o faturayı. İşte o zaman bir mağduriyet yaratmış oluyoruz bence ve kendimizi de daha zor bir duruma sokuyoruz. Yani bu sonradan belki pişman olacağımız, keşke yapmasaydım diyeceğimiz bir şeye de dönüşebiliyor. Ve evet, kendimize de bunu yapabiliriz diyorum. Çünkü insan kendine de bazen çok haksızlık yapabiliyor. Yani eleştiriyor, kızıyor, yok yere öfkeleniyor, suçluyor. Bazen belki çoğu zaman en ağır eleştirmenimiz kendimiz oluyoruz. İşte bu yüzden duygularımızla ve iç dünyamızla ilişkimizi kuvvetlendirmek bunun önüne geçebilir. Olur olmadık zamanlarda kendimizi dövmemizin önüne geçebilir. Faydasını görebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hani o kadar anlattın, bir çözüm söyle madem böyle bir gözlemin var derseniz. Terapi tabii ki iyi yollarından biri. Terapide bize şefkatiyle eşlik eden, tanık olan bir, bir birisi daha olduğu için orada desteklenmek de işimizi kolaylaştırıyor. Ama tek yolu terapide değil. Duygularımızla ilişkimizi öğrenebileceğimiz ve geliştirebileceğimiz bir sürü çok iyi kitap var. İnternette bir sürü, sosyal medyada temiz, iyi içerik var. Bu böyle kendi kendimize kaldığımızda üzerine düşünüp, notlar alıp, yazıp öğrenebileceğimiz ve söylediğim gibi geliştirebileceğimiz, değiştirebileceğimiz bir beceri. Böyle kas katı, orada kalmış, doğuştan bize yüklenen ve hiç değişmeyecek bir şey değil neyse ki. Bu videonun ya da hani podcast'in adını Neye Öfkelendiğini Bil gibi bir şey yapmayı düşünüyorum şu anda. Bilmiyorum yaptım mı? <laughs> Eğer yaptıysam bunu böyle dikte eden bir yerden, bak neye öfkelendiğini bil, ona göre ona yansıt, aman yanlış birine yansıtma, başkasını da üzme diyen bir yerden, eleştiren, kızan, yine öfkelenen bir yerden söylemiyorum. Bunun altını çizmek isterim. Yanlış anlaşılmasını istemem. Kimseye ekstra bir yük oluşturmasını istemem söylediklerimin. Öfkenin kaynağını bil. Bil ki sana da iyi gelsin. Sen de ne yapacağını bil. Sen de sana iyi geleni seçebil diye söylüyorum. Neye öfkelendiğini bil diyerek. Öyle işte, yani öfkemizle baş başa kalmak, onu bir yere ulaştıramamak, dışa vuramamak çok zor bir şey. Fakat madalyonun diğer yüzünde o öfkenin yanlış kurbanı olmak, mağdur edileni olmak da çok zor bir deneyim bence ki hepimiz bir gün orada olabiliriz. Hatta bence kesin olmuşuzdur yani bu kadar <laughs> ilişkinin içinde. Maalesef toplum olarak duygularımızla ilişkimizin çok yakın, sıkı fıkı olduğunu söyleyemiyorum kendi gözlemlerimce. Ki bu bilginin çok daha hızlı yayıldığı, temiz, iyi bilgiye erişimimizin kolay olduğu, işte kitaplar, sosyal medya, araştırmalar, uzmanlar aracılığıyla diyeyim bir dönem. Yine de bence umut var. Genelde kendinize çok iyi bakın diye bitiriyorum bölümleri. Bugün öfkenize çok iyi bakın diyeceğim. Öfkemize çok iyi bakalım. Sahip çıkalım. İyice yakından bakalım. Sorumluluğunu alalım. Çünkü başkası bizi öfkelendirmiş olsa bile öfke yine bizim öfkemiz günün sonunda. Yani yıkıcı bir şeye dönüşürse de zararı bize. Yapıcı bir yoldan bizi seçmek istediğimiz yere götürürse de faydası bize. Öfke benim öfkem kısacası. Öfkeyi önümüze koyup ondan yola çıkarak bir şeyleri halletmenin, çözmenin, günün sonunda kendimize iyi gelecek şeyi seçmenin sorumluluğu bize ait. Dilerim bugün bahsettiklerim iyi gelmiştir, bir yerlere temas etmiştir. Fikirlerinizi, yorumlarınızı benimle de paylaşmayı unutmayın. Hepsi benim için çok kıymetli. Orada birilerinin olduğunu bilmek hakikaten çok güzel bir his. Yine kendinize çok iyi bakın diyeyim. Onu bir eksik edesim gelmedi şimdi. <laughs> Görüşmek üzere.